Melek. Melek.
Ne oluyor?
Melek.
Ne oluyor ya? Ha çalıyor.
Hah. Aa, burada çalıyor ayol, burada. Bak, almamış işte telefonu, gördün.
Kesin hastaneye gitti bu, ben sana söyleyeyim.
Bak, bak başımıza gelen.
Kolay gelsin Yaren abla.
Sağ olun, ne oldu? Hayırdır, niye toplandınız böyle?
Memo aradı, Can uyanmış.
Ya, iyi mi?
Memo iyi dedi, ziyarete gideceğiz.
Oh çok şükür.
Ama elimiz boş gidemeyiz. Çiçek almaya geldik.
Ya ben sizi yerim yerim. Ee, ben size böyle güzel bir demet vereyim. Siz de bunu götürün. Koy onu cebine. Bunu götür. Benden de çok selam söyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Yaren abla.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Selam söylemeyi unutmayın.
Tamam söyleriz.
Tamam.
Ona küçük sürprizler yapın. Ha. Ne yapacağım? Sürpriz. Sürpriz!
Osman ne yapıyorsun?
Sana küçük sürprizler yapıyorum. Yani küçük dediysem bu arada yanlış olmasın ya. Masraftan da kaçınmadım. Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Yani bir çiçekçiye çiçek getirmek artık nasıl bir akıl tutulmasıysa Osman.
Ha, sen tabii şimdi bir esnaf olaraktan bozuluyorsun bu duruma ama bak şunu unutuyorsun ki eğer ben bu çiçeği senden alsaydım yani bu işin sürprizi kaçacaktı yani, anlatabiliyor muyum? Yoksa ben yani eşek miyim yani gideceğim başka çiçekçiyi zengin edeceğim sen varken.
Osman ne saçmalıyorsun? Allah aşkına git, ben çiçekle gülde falan istemiyorum ya.
Ama bak kırıcı oluyorsun ha. Ben burada sana kalkmışım gül almışım yani çiçeğin de, çiçek deyince önde gelen marka şey olan gülden almışım. Sen bana yaptığın harekete bak ya.
Osman tepem atıyor. Tepem atıyor.
Sinirlenince çok güzel oluyor ha.
Osman git. Git. Vallahi vururum kafana.
Güzel olduğun kadar küstahsın da abi. Belgin Doruk'a bağladım bak.
Atayım mı kafana Osman?
Tamam ya, Allah Allah gidiyoruz ya. Ama biraz daha konuşsaydık bu işi.
Osman.
Tamam ya, Allah Allah bakışarak da anlaşırız biz. Ha?
Yürü. Kapama tezgahın önünü, yürü.
Onu kıskandırın, ilginizi başkalarına verin. Ha. Şimdi kıskandırma faslı kolay tabii yani. Zaten Yaren hani yapı olaraktan kıskanç bir insan. Da ben ilgimi kime vereceğim? Zaten senin gibi alımlı ve güzel bir hanımefendi her zaman çiçeklerin en güzeline layık olmalıdır diye düşünüyorum. Ha, bak çiçek dedik, çiçekçinin önüne gelmişiz. Artık demek ki güzelliğin nasıl gözlerimi kamaştırdıysa.
Ne oluyor burada?
Yaren merhaba. Ee, tanıştırayım benimki. Ee, arkadaş da mahallemizin güzide esnaflarından çiçekçi Yaren.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Çiçek alacaktık da biz dedik tanıdıktan alalım, yabancıya gitmeyelim dedik, geldik. Hadi seç hangisini istiyorsan alalım onu.
Ne çiçeği ya? Ne çiçeği?
Şunlar güzelmiş.
Bunlar mı? Hı hı. Bunlar, evet. Bunlar güzel ya. Güzel değil mi? Güzel, evet. Bak. Bunlar baya, baya, baya güzel bunlar.
Ay ne oluyor? Osman kurtar beni Osman!
Kıskandın mı sen ya?
Ne kıskanacağım seni be? Ne kıskanacağım? Git! Git!
Gideyim de yani bu gerçeği değiştirmez. Bence bayağı kıskandım yani.
Git, git, git! Ne kıskanacağım seni, ne kıskanacağım? Kıskanmadım. Kıskanmış mıyım? Yok, kıskanmıyorum, hayır.
Bilmem.
Git, gitsene. Git, git.
Yok artık, hayır. Ne yapıyorsun ya?
Dökül paraları.
Ne parası be? Bıraktın beni orada kavganın ortasında yalnız başıma bir para diyor bir de.
Dayak yiyecek halim yok herhalde. Ver paramı.
Tamam ya. Allah Allah. Al. Bir şey soracağım. Ee, ya sence beni kıskandı mı ya? Ha, hani böyle bir sinirlendi falan ya. Kıskandı mı sence?
Bana ne be?
Ee, yürü git be. Pislik. Seni zaten kim kıskansın? Tipsiz. Filan elli lira.